Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son tahminlerine göre Türkiye'de hava durumu değişiyor. Marmara ve Karadeniz başta olmak üzere kuzey ve iç bölgelerde sonbahar yağışları etkili olacak. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bolu ve Kastamonu gibi şehirlerde şimşekli sağanaklar görüldü. Cuma günü yağışlar İç Anadolu'nun kuzeyine kadar yayılacak. Ani su baskınları ve ulaşım aksaklıkları riski bulunuyor. İzmir, Muğla, Antalya ve Adana'da hava güneşli ve sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Güneyde yağış beklenmiyor. Tatilciler yazdan kalma günlerin keyfini çıkaracak. İstanbul ve Ankara'da Cuma günü sağanak etkili olacak. Hafta sonu ise parçalı bulutlu ve sakin bir hava hakim olacak. Pazar günü kuzeyde yağışlar azalacak, sıcaklıklar ılıman olacak. Seyahat ve açık hava planı yapanlar için uygun koşullar oluşacak.